Premier şartı e, bir yıl, yani bu yıllığına e, sadece bu yıl geçerli olmak üzere alındı, e, şey geri çekildi, o aranmayacak denildi ama e, şimdi şöyle bir risk oluşturmuyor mu? E, mesela son birkaç yıldır İstanbul Film Festivali'nin e, yarışmasında, ana yarışmasında yer alan, ana gövdesinde yer alan beş altı film Eylül ayında e, Altın Koza'da da yarışıyor. Aralık ayında Malatya Film Festivali'nde yarışıyor ve son olarak baharda e, Ankara Film Festivali'nde yarışıyor. Yani hemen hemen on on beş filmlik bir seçkiyle e, devam eden bir festival şeyi oluyor. E, şimdi Altın Portakal'ın e, filmlerin niteliğinden bağımsız olarak son birkaç yıl, son, son yani bu, bu şeyin ben e, bir aynı zamanda keşfe bir olanak tanıdığını, genç yönetmenleri, yeni yönetmenleri tanımak için de bir fırsat yarattığını e, düşünüyorum. Dolayısıyla e, bu yıla özgü bu kararın e, benzer bir e, ortak seçki, yani daha önce e, birbiriyle yarışmış filmlerin ağırlıkta olduğu bir e, seçki yaratma riski var mı? E, varsa bu risk nasıl ortadan kaldırılacak? O e, Altın Portakal'ın keşif yönüne dair e, vurgu e, nasıl yapılacak? Onu merak ediyorum.
Ben premier şartı aranmasında kesinlikle ısrarlıyım. iki bin on bir yılında e, bir film eleştirmeni olarak bir premier şartı aradığınız takdirde sunmanız gereken ölçütleri e, yazmıştım. Hepimiz aynı derneğin üyesiyiz malum, Sinema Yazarları Derneği'nin. S I A nokta org'da bu yazıyı bulabilirsin Şenay. E, o ölçütler önemli ölçütlerdir. Biz karşılığını verebildiğimiz zaman bunu yaparız. Aynı zamanda şunu da düşünelim. Keşif, ama neyi keşfediyoruz? Ne pahasına keşfediyoruz? Ee, yani kimsenin önünü kesmeyip aynı filmleri yarıştırmak gibi hiçbir niyetimiz yok. Her festival gibi. Tabii ki yeni olanın üzerine gideriz. Yeni ve cazip olanın tüketilmiş olan yerine. Ee, nitekim e, ben bugüne kadar Adana Altın Koza'da da çalışıyordum. Bu sene çekildim ulusal kısmından ama orada da bir sürü yeni film gösteriyoruz. Orada da bir sürü premier var. Yani e, hafızalarınızı tazelerseniz aynı filmlerin tekrar etmediğini göreceksiniz. Çünkü zaten Türkiye'deki film üretimi ağırlıklı olarak e, ilkbaharın sonunda yazın yapılıyor ve bu filmler e, sonbahara hazır oluyor. Yani ben tek tek bunları size sayabilirim. Hangi film yeniydi, hangisi değildi. Aynı on beş film hiçbir yerde tekrar etmedi. Bir kere öyle bir durum olmadı hiç. Onu da netim. E, dolayısıyla bazı filmler diğerlerinden e, daha başarılı, daha sevilir, daha seçilir olabilir, olabilir. Bu onların başarısıdır, bunu gölgelemeye gerek yok. E, Türkiye'de e, olması gerekenden fazla ulusal yarışma olduğunun da farkındayım. Ama bu tamamen yerel bir talep. E, o taleplere karşı da e, bir sürü görüşüm var ama e, önemli olan daha iyi filmi, daha seçkin filmleri bir araya toplamak ve bir ulusal yarışma dediğimiz zaman herkesin içine sinen bir toplam sunmaktır.
Yani yeniliği tek başına önemli bir kriter olarak sayıp yenilik uğruna iyiyi feda etmememiz gerekir. Yani Cannes, Berlin ya da Venedik'le hiç kimseyi kıyaslamamız gerekir. Bütün dünyada adı üzerine A sınıfı denilen festivaller var. Uğur, senin de bildiğin gibi hepsini takip ediyorum. Bunların hepsi dünyanın büyük piyasaları olduğu için <laughs> hani uluslararası alanda büyük bir akım var. Oradaki ortamı hiç görmediğini biliyorum <laughs> ama bildiğin gibi Cannes, Berlin, Venedik falan gibi e, uluslararası büyük organizasyonların piyasasından bahsedemeyiz. Orada olan şey zaten gene yarışmanın bahane olduğu, yarışmaya seçilmekle birlikte bu filmlerin e, uluslararası satışlarını ve dağıtımlarını garantilemesi ve oraya iş yapmaya gitmeleridir. Yani orada olan şey bir hipermarkettir ve uluslararası bir hipermarket zincirinden bahsediyoruz. Ya bizim e, festival yapmaktaki amacımızın öncelikle iyi filmleri izleyiciyle buluşturmak ve hala ülkemizde oturmamış film kültürünü oturtmak olduğunu asla unutmamalıyız. Ben her daim sorumluluğumu e, meslektaşlarıma değil ama izleyiciye karşı e, görüyorum. Yani çünkü e, biliyorum yani Türkiye'de insanlar çok kapalılar, dünyaya açık değiller. Bazı şeyleri çok e, kaba manşetlerle takip ediyorlar. E, Zeynep de tanık oluyor. Yani e, ne yazık ki herkeste bir kafa karışıklığı var. Yani bir filmin Cannes'da yarıştıktan sonra Venedik'te yarışabileceğini bile düşünenler olabiliyor. E, ona gelmiş bir soru olduğu için gönderme yapıp söylüyorum. Neyin ne olduğunu, A sınıfı festivalin ne olduğunu, film marketin ne olduğunu, burada yapılacak olan ortak yapım e, aslında e, markette olan film forumun ne olduğunu hepsini kavramsal olarak net olarak e, oturtmamız lazım. Ne yaptığımızı iyi bilmemiz lazım. Yani biz özellikle Türkiye sinemasının geleceğini hedefliyoruz. Bunda da iyi film ölçüttür. Yeni film ölçüt değildir tabii ki.
Ben Zeynep de bir iki şey söylemek istiyor galiba Zeynep Hanım.
Evet, e, ben öncelikle e, tabii hedefler, yani Cannes, Venedik, Berlin e, çok önemli. Dünyanın en önemli üç festivali. E, öncelikle farkı uluslararası olması. Biz ulusal yarışmadan söz ederken e, bir yapımcı olarak aslında bu nitelikle ilgili meselenin gerçekten çok önemli olduğunu, e, yani aynı zamanda ben e, zamanı geldiğinde hani bu yıl e, bu premier şartını e, kaldırmak e, konusu olduğunda dedim ki öyle bir şey olsun ki insanlar premierlerini bizde yapıp o nitelikte premier yapacak filmler olsun. Yani aslında sektörü güçlendirecek bir yapı oluşturmaya çalışıyoruz her taraftan. E, dolayısıyla bu sene derli toplu ve e, iyi bir Türk sineması paketi hakikaten ortaya çıkabilirse yarışmada gerçekten çok iyi olacak. Çünkü buna ihtiyaç var.
Ön jüri e, kurulu belli oldu mu yoksa komite mi seçecek Bu filmleri, yarışacak filmleri.
E, e, hayır, komite seçmeyecek. E, komitemizden bir kişi ön jüride yer alacak. E, pazartesi günü de sitemizde açıklayacağız kimler olduğunu ön jürinin. Çok teşekkürler.
Son zamanlarda Altın Portakal'da işte tema konmuştu.
Hı hı.
Bu tema şekli devam edecek mi? Çünkü e, bunu şeyden merak ediyorum. E, tema konuyor işte kadın mesela konuluydu.
Hı hı.
O dönem mesela filmler aslında temaya göre seçilmemesi gerekirken açıklanırken işte e, kadın teması nedeniyle diye böyle açıklanmıştı.
Hı hı.
Bunun sınırlılık getirdiğini düşündüğüm için böyle bir şey yapılacak mı diye merak ediyorum.
E, hayır, bu sene böyle bir temamız yok ama bir ana cümlemiz var. E, festivalimizin ana cümlesi buluşma. Demin söylediğim gibi gelenekten geleceğe, yerelden evrensele. E, bu senenin ana cümlesi de e, yüzüncü yıl olması Türkiye sinemasının. Dolayısıyla e, bu tabii ki film seçkisi için bir tema değil ama genel olarak seçtiğimiz projelerde ve attığımız adımlarda bizi belirleyici bir cümle, üç cümle.
Az önce bahsedildi, e, festivalin tarihine erişmekte, bilgilere erişmekte bir güçlük çekildiği, e, bu anlamda Aksav'ın arşivlemesinde, arşivlerinde bir sıkıntı söz konusu mudur ve bu arşivler e, devredildi mi? E, ve izin verirseniz ikinci bir sorum var. E, Antalya'da film festivalinin en etkin şekilde halkla buluştuğu organizasyon belki de e, geleneksel kortej. Korteje katılan isimler son yıllarda giderek azalmakta ve e, genellikle e, Türk sinemasının emektarlarından oluşmakta. E, halkla festivali daha kenetleyebilmek adına bu yılki kortejde dünya starlarından ya da e, Türk sinemasının belki de televizyonların e, tanınmış ve sevilen isimlerinden kişilere yer verilecek mi? Çok teşekkür ederim.
Aksav ayrı bir tüzel kişiliği olan bir vakıf ve mevcudiyetini sürdürüyor. Dolayısıyla elindeki arşivin yok olmasını gerektirecek bir durum söz konusu değil. Ee, bunun bir kötü niyet, bir kasıt olmadığı müddetçe e, her zaman bu arşivin korunacağını umuyorum, bekliyorum. İhtiyaç hissedildiğinde de elbette bundan istifade edilir. Gelelim kortej meselesine. Tabii Antalya Altın Portakal Film Festivali gerçekten Antalya halkının da festivale özellikle kortejle ve sinema gösterimlerinde, sinemalarda çok yüksek ilgisinin olduğu bir film festivali. Ben iki bin dört iki bin dokuz arasında görev yaptığım dönemde Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde gösterilen filmlerin sinemalarda Tıklım tıklım izleyiciler tarafından izlendiğini, hatta merdivenlerde dahi izleyicilerin yer bulamadıkları için film izlediklerine şahit oldum. Dolayısıyla kortej bizim bir geleneğimiz haline geldi. Tabii ki bu geleneği korumamız gerekiyor. Ancak ben bunu geçmişte de söyledim, bugün de söylüyorum. Tabii halkla, gençlerle, üniversiteyle buluşturacağımız etkinlikler az önce kısaca Elif Hanım değindi, elbette olacak. Bir de tabii bildiğiniz gibi Büyükşehir, yeni altı bin üç yüz altmış sayılı Büyükşehir Yasası kapsamında Büyükşehir Belediyesi'nin sınırları genişledi. Büyükşehir yetki alanı Alanya'dan Kaş'a kadar geniş bir coğrafyaya yayıldı. Buralarda da bir takım etkinlikler planlıyoruz, planlamayı düşünüyoruz. O yüzden tabii ki film festivalimizin halkla buluşmasını en iyi şekilde hem sinemalarda hem etkinliklerimizde yapmak en büyük amacımız. Tabii bunun taçlanacağı hususta celebrity dediğimiz ünlü sanatçılar. Yine geçmiş dönemde Altın Portakal Film Festivali'ne Oscar'lı yıldızların, yönetmenlerin, film sanatçılarının geldiğini hepiniz çok iyi hatırlıyorsunuz. Gelmeyen kalmadı neredeyse. Hatta ben o zaman bir espri yapmıştım. Helen Mirren Antalya'ya geldikten üç ay sonra Oscar almıştı. Oscar'ın yolu Antalya'dan geçiyor demiştim. Gerçekten bunlar bizim için çok onur verici hadiselerdi. Yeniden bu noktada o geçmişteki Altın Portakal'ın bir film festivali özelliği içerisindeki önemli sanatçıları ağırlamaya devam edeceğini ifade etmek isterim. Ulusal ve uluslararası.
Başvuran filmlerde e, hangi kriterler aranacak? Yani sanatsal mı, siyasal mı? Yani şunu söylemek istiyorum açıkça. Diyelim ki sinemasal açıdan çok iyi çekilmiş bir gezi filmi bu festivalde yarışacak.
Biz yarışmaya kıstas, kriter, engel koyamayız. Film festivalimiz herkese açık.
Yani biliyorum yani sizin hani e, liberal bakışınızı da biliyorum ama en azından bu sözü
Ben bu konudaki ben ben bu, bu ben bu konudaki düşüncemi zaten konuşmamın içerisinde paylaştım. Paylaşmayı bırakın, bir eylem olarak da beş sene boyunca sergiledim. Dolayısıyla ben sanatın siyasetin üstünde olduğunu her zaman söyleyen bir insanım. Sanat siyasetin üstünde olduğunu unutunca onu hatırlatmak da sizlere, bize her zaman düşüyor, düşecek.
özellikle Antalya'da pardon.
Dolayısıyla tabii ki siyasi filmler olacaktır. Bu bir sinema geleneğidir. Ama biz filmleri Herhangi bir siyasi yapıya sahip diye Altın Portakal'da yarışmaktan men edemeyiz. Kapımız herkese açık. Gelsinler, yarışsınlar.
Özellikle son
Ödül meselesi ise jürinin işi, benim işim değil.
son, son dönemde özellikle Kürt filmleri e, festivalde gösterildi ve bence çok önemli bir işlere imza attı festival. Hem sizin zamanınızda hem son zamanınızda.
Bu görüşünüze ben de katılıyorum.
İki, tamam.
Ben Türkiye'nin farklılıklarının en büyük zenginliği olduğunu söyleyen bir insanım.
İki, iki sorumuz daha var.
Bunu bugün siyasetçi kimliğimle değil, bu ülkenin bir vatandaşı olarak da hep söylemeye devam edeceğim. O yüzden biz kapımızı herkese açtık. Geçmişte bu hassasiyetlerimizin uygulamaları arşivlerde mevcuttur.
Altın Portakal, halkın portakalı e, izlenimi yaratılsa da halktan epeyce kopuk bir izlenim sergilemekteydi. Ve Altın Portakal'ın bütçesi de e, zannediyorum bu yılki bütçesiyle ilgili bir açıklama bilmiyorum, ben kaçırdım mı duyamadım Sayın Başkanım. Daha önce bir takım spekülasyonlar oldu. Dışarıdan gelen ve sadece tatil amaçlı e, film festivali etkinliği şeklinde de izlenimler yaratmıştı. Sanıyorum bu sene bu değişecektir. Bu konuda da düşünce ve görüşlerinize ihtiyaç duyduğum için bu konuyu paylaşmak istedim. Teşekkür ederim.
Tabii biz bir sanatsal etkinlik, bir film festivali yapıyoruz. Dolayısıyla dolu dolu program içerisinde bu etkinliklerimizi sinema endüstrisinin içerisindeki bütün herkesle, halkımızla karşı karşıya getirmek suretiyle buluşturmak gibi bir gayemiz var. Dolayısıyla bunun örneklerini yine geçmişte sergilemiştik. Yine aynı şekilde bu düşünceyi ortaya koyacak adımları atacağız.
E, ben küçük bir ekleme yapabilir miyim acaba? E, sinema festivali dediğimiz vakit, e, gene biraz evvel hep beraber aslında farklı farklı şekillerde söyledik ama sinema festivallerinde halk buluşması sinema salonlarında olur. Dolayısıyla esas hedefi e, iyi filmleri o ana kadar kaçırmış veya seyretme olanağı olmayan veya vizyona girme şansı olmayacak olan uluslararası filmlerden de söz ediyorum. Filmlerin belli bir dönem içinde konsantre olarak izlenmesine olanak sağlıyor olmasıdır. Bu olanakları sağ, olanaklar hep sağlandı, sağlanmaya da devam ediliyor ve devam edilecek. Mesela sinema salonlarının yenilenmesi, yeni gösterim salonlarıyla anlaşılması bunun alt başlığıydı. Ee, ve daha evvel, biraz evvel Menderes Bey de söyledi. Ee, ben de tanığım. Oturacak yer bulamadığımız film gösterimleri ve film programları yaptık. Biz bile seyredemedik. Nasıl olsa festivalde bir ara seyredebiliriz dediğimiz filmleri. Dolayısıyla o manada bir buluşmanın ben olmuş olduğunu düşünüyorum. Ama bunun dışında tabii sinemanın yanına festivali eklediğiniz vakit elbette bir festivalin ihtiyacı olan diğer yan etkinlikleri de olması gerekir ve bunların da hep sinemayla ilişkilendirilmiş olması gerekir. Ama dünyanın hemen hemen bütün festivallerinde E, ulusal ve uluslararası ünlü insanlar vardır. O insanlar oraya geldikten sonra aslında en önemli katkıları o film festivalinin yanında durarak o film festivalinin iletişimini kurma yüzleri olmalarıdır. Dolayısıyla geldikten sonra eğer ki bunların özellikle bizim dönemimizde eski e, gelen bütün Hollywood yıldızlarının, Avrupa'nın önemli sektör isimlerinin hemen hemen hepsi muhakkak seminerler, e, bir takım söyleşiler, imza günleri vesaireyle buluşabilecek her türlü alanda, mesela Migros Alışveriş Merkezi gibi yerlerde buluştular. Ve her filmin sonrasında da ekipleriyle e, soru cevap e, bölümleri yapıldı. Dolayısıyla bunun dışında onların kendi geçirmek istedikleri vakitlere de karışmamak gerekir. Elbette biz de bir yere iş için gittiğimiz arada iki üç saat müze gezmeye, denize girmeye vakit ayırıyoruz. Ama onlar ünlü olduğu için daha çok haberler o manada çıkıyor. Ama programlama böyle ve her gelenin bu festivale ama yüz olarak, ama sohbet olarak, ama film olarak muhakkak bir katkısı olacak. Boş konuk getirmeyeceğiz yani.
Bütçeyle ilgili tabii bir taslak bütçemiz var. Ee, ancak takdir edersiniz ki daha ayrıntılarını henüz belirlemediğimiz bir festivalin bütçesi ile ilgili somut bir rakam söylemek yanıltıcı olabilir. O bütçeyi zaten biz her festivalin sonunda herkesle paylaşıyoruz, herkese açık. Ee, geçmişte yapmış olduğumuz festival bütçelerine e, yakın bir bütçe olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi Antalya Film Forum, Avrasya Film Marketing'in devamı olarak e, kabul edilebilir mi? Eğer e, öyleyse e, Avrasya Film Marketing açıldı ve kapandı.
Hı.
E, bu yapılırken birçok e, organizasyonlarla ilişkiler kurulmuştur.
Hayır. Hı hı.
E, ve bu tabii ki şimdikisi için bir takım problemler yaratır.
Hı hı.
E, bir, bu problemleri nasıl geçeceksiniz?
Hı.
İki, e, film marketingten daha farklı ne bulacağız biz forumda?
Ee, önce şunu söyleyeyim. Ee, Antalya Film Forum e, bir film ortak yapım, e, sunum ve yapım aşaması marketi. Yani tamamlanmış filmlerin alınıp satıldığı bir marketten söz etmiyoruz. Önce bu açıklamayı yapayım. E, yani senaryo aşamasında, belki tretman aşamasında senaryosuna, projesine destek arayan e, ya da filmini, e, çekimlerini tamamlamış kurgu aşamasında destek arayan, e, örnek olarak Rotterdam'daki Cinelink ve Saray, Rotterdam'daki Cinemart ve Saraybosna'daki Cinelink'i verdim. Oradaki bu tamamen yeni kan yaratacak, uluslararası ilişkileri erken başlatabilecek bir platform. Yani biraz da sinemacıların, özellikle yeni sinemacıların e, sektörü tanıması. Söylemek istediğim şey, örneğin bir film bittiği zaman satılması, ben yurt dışına film satan birisi olarak söyleyeyim ki çok geç. Bir filmin aslında satışlarının Neredeyse fikir aşamasına başlaması gerekiyor. Bu kavramı oturtacak bir platform olacak. Daha önceki Avrasya Market'ini ile ilgili kapsamlı bir bilgim açıkçası yok. Yani sadece e, bir e, orada ziyaretçi olarak bulundum. E, ama bu yeni tesis edilmiş. Türkiye'deki e, biz kendi danışma kurulumuzu da açıklayacağız bu konuda. E, sinemacılardan özellikle yapımcı e, yönetmenlerin oluşturduğu bir e, danışma kuruluyla e, yeniden yapılandırdığımız, Antalya için yeniden yapılandırdığımız fark yaratacak bir oluşum olacak.
Hepinize ayrı ayrı katılımınız için teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlerin bu ilgisi Altın Portakal Film Festivalimizi yine gerçekten hak ettiği, layık yere, layık olduğu yere taşıyacağımız hususunda bize büyük ümit verdi, onur verdi. Tabii bugünkü basın toplantımız aslında talihsiz bir güne denk geldi. Malumunuz dün akşam saatlerinde e, İsrail bir kara harekatıyla Filistin'deki mazlumları vurmaya başladı. Can kayıpları var. Ben toplantının son cümlesi olarak Allah Filistin'deki bütün kardeşlerimize kolaylık versin diyor. İsrail devletini lanetle kınıyorum. Teşekkür ederim.